Günler olsun inşallah hepinize. Nasılsınız, iyi misiniz? Değerli dostlarım, YouTube dostlarım. Böyle arada bir canlı yayınlar yapıyoruz. Şimdi sizlere bir türkü okuyacağım böyle canlı canlı. Hepinizi seviyorum. Bu türküyü sizlere armağan ediyorum.
Zalim felek ne istedin sen benden, gurbetten gurbete sürüttün beni. Ah sürüttün beni. Gülecek çağımda ben usandım senden, her gün direm direm erittin beni. Ah zalim erittin beni. Elə bu genç yaşımda ben usandım senden, her gün direm direm erittin beni. Ah erittin beni. Hayatımda kırık yasar geldi bana, ağlamaksız zaman kar geldi bana, kar geldi bana. Elə yalan dünya hayat zor geldi bana, dikenler üstünde yürüttün beni. Ah gözün kör olsun yürüttün beni. Elə şu yalan dünya zor geldi bana, dikenler üstünde yürüttün beni. Ah gözün kör olsun senin yürüttün beni. Sabrın yokuşun attın bitmez yasına, gurbet ellerinde kan deryasına. Ah kan deryasına. Elə bir kurt bir ağacı yiyercesine, koydun içerimi çürüttün beni, çürüttün beni.
Elə bir kurt bir ağacı yiyercesine, koydun içerimden çürüttün beni, ah çürüttün beni.
Evet arkadaşlar, böyle canlı canlı okuyorum sizlere. Nasılsınız, iyi misiniz? Görüşmeyeli. Arada bir YouTube kanalımıza böyle bağlanıyoruz. Canlı canlı türkülerimizi okuyoruz. Bundan sonra standartlaştıracağız. Belirli saatlerde burada olacağız. Belirli saatlerde sizlerle olacağız inşallah.
Dertlinin derdi bilinmez yaroy, yaroy zalim oy. Ancak derdi çeken bilir yaroy, yaroy zalim oy. Güldüğüm gelmez aklıma yaroy, yaroy zalim oy. Derde düşüp çeken bilir yaroy, yaroy zalim oy. Ancak bunu çeken bilir yaroy, yaroy zalim oy. Erdoğan'ım derdim bitmez yaroy, yaroy zalim oy. Derdim emel hem kar etmez yaroy, yaroy zalim oy.
Garip sazım bugün ötmez yaroy, yaroy zalim oy. Ancak bunu çalan bilir yaroy, yaroy zalim oy. Ancak bunu çalan bilir yaroy, yaroy zalim oy.
Evet arkadaşlar, teşekkür ederim hocam, ağzına sağlık. Fethullah Ulusoy kardeş türküsü istemiş. Okuyalım bir kardeş türküsü değerli kardeşim için okuyalım. Nasıl olsa açtık canlı yayınımızı. Evet, hadi bakalım bir kardeş türküsü okuyalım.
İçim mahşer yeri sorma gel doktor, dağ gibi kardeşim öldü vay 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 vay. Ele derdimin dermanı sende yok doktor, dağ gibi kardeşim öldü vay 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 vay. Dağ gibi kardeşim öldü vay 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 vay. Bu nasıl kalemdir, bu nasıl yazı, bedenim ağlıyor ruhumda sızı, ruhumda sızı. Ele boynu bükük kaldı oğluyla kızı, dağ gibi kardeşim öldü vay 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 vay. Dağ gibi kardeşim öldü vay vay vay, ölüyorum vay vay vay.
Ozan Dündar koy ağlasın gözlerim, konuşamam boğazımda düğümlenir sözlerim, bugün sözlerim. Arkamdaki dağdı gölgesinin özlerim, dağ gibi kardeşim öldü vay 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 vay. Dağ gibi kardeşim öldü vay vay vay, ölüyorum vay vay vay. Yol üstüne bir gül diktim, biter garipçe garipçe. Dalına da bir kuş konmuş, öter garipçe garipçe. Dalına da baykuş konmuş, öter garipçe garipçe. Geldi geçti gençlik çağı, duman sardı yüce dağı. Gözümde baba ocağı, tüter garipçe garipçe. Gözümden o memleketim tüter garipçe garipçe. Gel gül abi yor bu düşün, yaşın geçti 35'i. Ömür bir akşam güneşi, batar garipçe garipçe. Ömür bir akşam güneşi, batar garipçe garipçe.
Evet, ben Bulanık'ta görev yaptım. Odunçoğlu'da çok dostlarım var. Eyvallah Fethullah Ulusoy. Değerli dostlar, hep türküleri atıyoruz YouTube kanalına. Sağ olun, sizler de böyle izliyorsunuz, paylaşıyorsunuz. Bundan böyle YouTube kanalında canlı yayınlar da yapacağız. TV programları başlayana kadar canlı yayınlar da yapacağız. Haftada 1, 2, 3 fark etmez. Ne zaman müsait olsam gireceğim canlı yayına. Sizler için güzel güzel türkülerimizi okuyacağız. Yeter bu kadar. Başka bir canlı yayında tekrar görüşelim inşallah. Sizleri seviyorum. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz efendim. Nereden çıkıyoruz onu da bilmiyorum şimdi. Şuraya mı basacağız? İstediğinizden yayını durdurmak istediğinizden emin misiniz? Eminim efendim.